Bekleyin. Bu tarihte yaşamış en akıllı adam bu. Sanki genel bir sağduyu ifade ediyormuş gibi bir şey söylüyor. Elinizden geleni tüm gücünüzle yapın. Bu Nike reklamı gibi sadece yap. Bunu Shlomo Hamelek'ten çaldılar. Ona telif hakkı borçlular. Nike'ın son kırk yılda kazandığı tüm paradan maaser yani öşür almalı ve yeşivotlara, dini okullara vermeliler. HaShem'in yardımıyla bunu Torah'tan birine vermeliler. Rav Efraim ile yine güzel bir sohbet yaptık. Çok şey öğrenir, her konuda konuşuruz. Geçen ay yine İsrail'e yerleşme konusunu, dini okul, kolel ve kutsallık, keduşa ile çevrili olma hayalimizi konuştuk. Online dersler vermek ve şu anki işimi uzaktan yapmaya devam etmek hem çocuklarım hem de benim için daha iyi olacak. Onun yanında olacağım bizzat, yani dijital olarak değil, fiziken yanında olacağım. Bu harika fikri defalarca konuştuk. Bana kalsa çoktan İsrail'de olurdum. Kollel yani Tevrat araştırmaları, Keduşa yani kutsallık biliyorsunuz, çevrim içi dersler yapmak ve şu anda zaten yapmakta olduklarımı aynen devam ettirmek. Belki de bu çocuklarım için daha iyi, daha destekleyici bir ortam olur ve kesinlikle benim için de çok daha iyi, daha huzurlu bir ortam sağlar. Gün boyu onun yanında olacağım, dijital olarak değil bizzat fiziksel olarak yanında olacağım. Ve asıl fikir buydu. Bu konuyu ailece birçok kez konuştuk, uzun uzun tartıştık. Çünkü bana kalsa zaten çoktan orada olurdum. Eğer bana kalsaydı çoktan orada olurdum. Çünkü bu kendi çıkarımız için en iyisi olurdu. Ancak Florida şu anda olmayan veya gelecekte olabilecek şeylerle insanları Yahudiliğe yaklaştırma, yani Kiruf, onları Yahudiliğe bağlama fırsatı sunuyor. Özellikle de Yahudi nüfusu düşünüldüğünde. Bu yüzden Florida'da kalmayı tercih ettik. Amerika ve özellikle Florida'da çok sayıda Yahudi var. Açıkçası bu önemli bir faktör. Peki son birkaç yılda planın neden tam potansiyeline ulaşamadığını düşünüyorsunuz? Yani siz ne düşünüyorsunuz? Plan iyi değil. Sadece bizim zamanlamamız Tanrı'nın zamanlamasından farklı. Soru şu, ne zamana kadar bekleyeceğiz gerçekten? Bu gibi bir dersi bu kadar çok saat çalıştıktan sonra, ki bu sizin son birkaç saatte öğrendiğinizden çok daha fazla saat gerektiriyor. Çünkü bu konuları öğrenmek bana üç saatten çok daha fazla zaman aldı. Bu size yarın olabileceğini, belki de şu an bile mümkün olduğunu hissettiriyor. Belki de tam şu anda evet. Plan pek iyi değil. Sadece bizim zamanlamamız Tanrı'nın zamanlamasından farklı. Ama asıl soru şu, bu ne zamana kadar böyle devam edecek? Böyle bir şiuru, yani dersi bu kadar saat öğreniyorsunuz ki, bu sizin az önceki birkaç saatte öğrendiğinizden çok daha fazla saat demek oluyor. Bu şeyleri öğrenmem çok daha fazla zamanımı aldı. Belki de üç saatimi. Bu durum size sanki yarınmış gibi hissettiriyor. Ama aynı zamanda her şey şu anmış gibi hissettiriyor. Her şey şimdi oluyormuş gibi.
üç saat şu andan itibaren başlıyor. Biliyorsun şu anda Hoşana Rabba'dayız. Yani Sukkot'un son günü olan Hoşana Rabba'dayız. Ki bu Kurtuluş Bayramı'nın son günü demek oluyor. Bu üç saatlik bir doruk noktası. Önemli olayların, gelişmelerin olmasını bekliyoruz. Sanki her an bir şey olabilirmiş gibi. Yani eğer bugünü atlatırsak tamam diye düşünüyorum. Ve sonrasında bir uçaktayım. Ancak hiçbir kararı sormadan ya da eğer ben... Yani aslında şöyle diyor. Kim, ne, ne zaman, nasıl, her açıdan, hatta kararlar dahil her konuda ortak olduk. Neden mi? Çünkü orada Tora yok. Yani Tevrat yok, kutsal kitap yok, dini bir rehber yok. Ve o diyor ki, ben de diyorum ki, bak şu anda yaptığım her şeyi orada bir dereceye kadar aynı şekilde yapabilirim. Belki biraz daha az, belki daha fazla, belki bazı şeyler zarar görecek, belki bazı şeyler iyileşecek. Ve o diyor ki, şahsen kulağa harika geliyor. Ancak bir kere Gog ve Magog olayı gerçekleştiğinde, yani Yeşaya'nın kehanetleri gerçekleştiğinde ve Moşiyah yani Mesih geldiğinde ikimiz de Amerika'da yaşayan başka bir neşamahı, yani ruhu kurtarma fırsatını unuttuğumuz veya kaybettiğimiz için ne kadar çok ağlayacağız, pişman olacağız, keşke yapsaydık diyeceğiz. Peki belki İsrail'de birine yardımcı olacaksınız, belki yardımcı olacaksınız, belki destek olacaksınız. Ama gerçek şu ki İsrail'de yaptığınız bir şey için mi ağlayacağız yoksa şu an bulunduğunuz yerde mi ağlayacağız? Bildiğimiz bir şey var ki daha fazla olacak. Daha fazla insan teşuva yapacak, yani tövbe edecek. Daha fazla insan tövbe edecek ve doğru yola dönecek. Yani elbette yeterli. Soru, büyük soru ne kadar yeterlidir? O bir ayettir der. Her soru bir ayettir. Shlomo Hamelek, yani Kral Süleyman. Kohelet'te, yani Vaiz kitabı bölüm dokuz, ayet onda şöyle der. Yapabileceğin her şeyi tüm gücünle yap. Çünkü gittiğin kabirde ne yapma, ne hesaplama, ne bilgi, ne de hikmet vardır. Ne kadar yeterli? Kesinlikle her şey. Yani her fırsatı değerlendirmeliyiz. Çabalarımızın hiçbirini ertelememeliyiz. Hiçbir anı boşa geçirmemeliyiz. Çünkü o zaman çok geç olacak. Maksimum potansiyel ne kadar mı? Mümkün olduğunca, elinizden geldiğince. Kendinizden verebildiğiniz kadar, zamanınızdan verebildiğiniz kadar, paranızdan verebildiğiniz kadar, emeğinizden verebildiğiniz kadar, ne kadar yeter, yapabileceğiniz kadar. Sahip olduğunuz her güçle yapın. Neden? Ölümden sonra veya zaman dolduktan sonra artık hiçbir şey yapamazsınız, hiçbir şey değiştiremezsiniz. Artık geri dönüşü olmayan bir noktaya gelirsiniz. Tek pişmanlık duyacağınız şey, daha fazla dondurma yiyip yemediğiniz, daha çok bina inşa edip etmediğiniz veya daha fazla zamanınızı havuza giderek geçirip geçirmediğiniz olmayacak. Pişmanlık duyacağınız tek şey kutsal olan mübarek onun, yani Hakadosh Baruch Hu'nun size bahşettiği o eşsiz yetenekleri ve araçları tam potansiyelinizle kullanıp kullanmadığınızdır.
Çünkü göreceğiniz olan bu. Bakın dinleyin. Tüm sahip olduğunuz imkanlara, tüm araçlara bakın. Emeklilik hesabınızda beş yüz elli bin dolar vardı ama bunu Kiruv için, yani insanları dine yakınlaştırmak için kullanmadınız. Çünkü belki de otuz yıl sonra altmış beş yaşında emekli olduğunuzda paranız olmayacak diye korktunuz. Kim dedi ki altmış beş yaşına kadar yaşayacaksınız? Kim size altmış beş yaşını vaat etti? Kim size önümüzdeki haftayı vaat etti? Kim size bugünü vaat etti? Siz o derse gitmediniz. Çünkü çok yorgundunuz, bitkin düşmüştünüz, o seferi okumadınız. Çünkü gazete okumak daha cazip geldi, daha çok ilginizi çekti. Çaba göstermediniz çünkü. Hakadosh Baruch Hu'nun, yani kutsal olanın size verdiği her ne araç varsa, yetenekler, fırsatlar, göreceksiniz. İşte size verdiklerim bunlar. Bunu yapabilirdiniz. Topluluğunuzda, şehrinizde, hatta ülkenizde neslin en büyüğü Gadol Hador, yani neslin en büyük bilgini, en önde gelen alimi olabilirdiniz. Her ay beş yüz Tevrat öğrencisine, yani Avreçi'ye bakmaya yardım edebilirdiniz. Onların geçimlerini sağlayabilir, ihtiyaçlarını karşılayabilirdiniz. Size verilen imkanlarla binlerce ruhu, neşamotu, yani canı beslemek sizin görevinizdi. Hem maddi hem manevi olarak. Ama siz bunu yapmadınız. Ne var elinde? üç araban, beş evin, otuz saatin, büyük bir hisse portföyün, üç şirketin, beş uygulaman var. üç eski eşin ve bir şimdiki eşin var. Birçoğundan çocukların var ve başkalarından kimsenin bilmediği çocukların var. Ve tahmin et ne oldu? Her şeye sahipsin sanki. Ama gerçekten neyin var? Yani kişisel kaygılarınız varsa bunların hiçbiri şimdi size yardımcı olmayacak. Bunların hiçbiri size yardımcı olmayacak. Evet ama ismim sinagogda, yani Beyt Knesset'te yazılı. Evet, bu da size yardımcı olmuyor. Evet ama biliyorsunuz neden? Elinizdeki araçlara bakın. Onları kullanıyorsunuz. Onları bunun için kullanıyorsunuz. İşte bu yüzden Rav Feinstein kişisel endişeleriniz varsa diyor ki, yani eğer kendi dertleriniz varsa karar yok, tartışma yok. Ama peygamberin ne dediği konusunda endişeliyseniz, Tora'nın yani Tevrat'ın ne söylediği konusunda endişeliyseniz, Kavod HaShem, Haşem'in onuru yani Tanrı'nın yüceliği konusunda endişeliyseniz, özellikle de gerçekten ebedi olan, kalıcı ve önemli, nesilden nesile aktarılan şeyler konusunda endişeliyseniz, o zaman elinizdeki tüm imkanlarla ve araçlarla mümkün olan her şeyi yapıp yapmadığınızı samimiyetle kendinize sormanız gerekir.
Çünkü Shlomo Hamelek'in söylediği budur. Gücünüzle yapabileceğiniz her ne varsa yapın. Fazladan bir saat çalışabiliyorsanız çalışın. Cemaatte, Kehillah'ta bir saat daha öğrenmeye gücünüz yetiyorsa öğrenin. Daha fazla yardım edebiliyorsanız yapabileceğiniz her ne varsa daha fazlasını yapın. İşte bu yüzden Torah dünyasında her zaman daha fazlasını yapmaya, elimizden gelenin en iyisini yapmaya teşvik ediliriz. Sürekli olarak daha fazlasını yapmaya itiliriz. Sürekli olarak iş dünyasıyla kıyaslanır. Rabbi Akiva der ki, HaShem yani Tanrı dünyayı bir iş gibi yönetir. Neden? Çünkü hayatınızı Torah'ta yani kutsal kitapta bir iş gibi yürütmelisiniz. Sürekli daha yüksek hedefler arayın. İş dünyasında başarılı olmak istiyorsanız sürekli olarak daha yüksek hedeflere yönelmelisiniz. Dünyadaki en büyük başarısızlıklar genellikle bir noktada sona eren ve on şey içeren yapılacaklar listesine sahip kişilerdir. Oraya ulaştıklarında onu kontrol ederler. Bir sonrakini kontrol ederler ve yapılacaklar listesini bitirmeyi dört gözle beklerler. Bunlar genellikle dünyadaki en büyük kaybedenlerdir. Neden mi dersiniz? Çünkü sürekli o listeyi bitirmeye, tamamlamaya çalışıyorlar. Peki en büyük kazananlar kimler biliyor musun? Asla bir yapılacaklar listesini tamamen bitirmeyenlerdir. Neden mi? O listeyi bitirirler ancak zaten en az iki yeni şey vardır. Üç tane daha bitirirler ama dört başka şey vardır. Her bitirmede eklenecek daha çok şey bulunur, öğrenilecek daha çok konu. Tamamlanma yoktur, nihai bir son noktada yok. Başarıları sürekli güçlenerek ve gelişerek ilerlemeleridir. Şası tamamlamak bir adımdır, bir basamaktır. Bundan sonra ne yaparsınız? Yeniden yaparsınız. Peki sonra tekrar yaparsınız. Ve tekrar her seferinde yeni anlayışlarla Tevrat'ı yani Tora'yı derinlemesine incelemeye devam edersiniz. Tekrar yapın. Tamam, peki yüz kez yaptıktan sonra yüz birinci kez ne yaparsınız? Ne demek istiyorsun? Soru ne? Bitirdin, ondan sonra ne yapıyorsun? Tekrar yapıyorsun. Neden? Çünkü her yaptığınızda çıtayı daha da yükseltmeniz, daha yükseğe hedeflemeniz gerekiyor. Sadece yeniden öğrenmekle ilgili değil, onu yeni baştan öğrenmek, farklı bir şekilde öğrenmek, yeni bir bakış açısıyla öğrenmek, yeni bilgiyle öğrenmekle ilgilidir. Yani sürekli gelişmek için tekrar, sürekli olarak kendinizi aşmak için. Onu kavana, niyet, yani niyetle, içtenlikle öğrenmek. Ve bir kişi Shlomo Hamelek'in, Kral Süleyman, şimdiye kadar yaşamış en akıllı insanın ne söylediğini ve bunun sıradan basit bir şey olduğunu düşündüğünde tüm gücünle, tüm imkanlarınla yapabileceğin ne varsa yap diyor. Bu Nike reklamı gibi sadece yap. Onlar Shlomo Hamelek'ten çaldılar. Ona telif hakkı borçlular. Bence kesinlikle telif hakkı ödemeliler.
Nike'nin son kırk yıl boyunca kazandığı tüm paranın maaserini almalı ve bunu Yeşivotlara, Be'ezrat HaShem'e veya birine, Torah alanında birine vermelidirler. En azından telif haklarını çaldılar. Ancak gerçekte bu basit bir ifade gibi görünüyor. Ta ki fark edene kadar bekle, o hepsinin en akıllı adamı. Yani sadece eğer hayır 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 anlıyorsunuz demiyor. Burada söylenenleri anlıyorsanız bunun bizim kendimizi düzenli olarak değerlendirmemiz gerektiği anlamına geldiğini anlıyorsunuz. Yani sürekli daha fazlasını hedefleyin. Neden mi? Çünkü her gün dün sahip olmadığınız yeni güçlere sahipsiniz. Yeni bilgilere, yeni bir banka hesabına, yeni paraya, yeni arkadaşlara, yeni kontaklara ve yeni müşterilere sahipsiniz. Dünden çok daha fazlasına sahipsiniz artık. Peki tüm bunları Yüce Tanrı'nın ismini yüceltmek için kullanıyor musunuz? İnsanlar bazen düşünür, bir dakika. Yani zaten elimden geldiğince bağış yapıyorsam başka ne yapabilirim? Başkalarını da bu sürece dahil edin ve onları teşvik edin. Başkalarının da bağış yapmasına yardımcı olun. Daha fazla insanın tevbe etmesini, yani pişmanlık duymasını sağlayın. Belki de onlar için iyi bir örnek olun, onlara yol gösterin. Etkinlikler düzenleyin. Tanrı'nın size bahşettiği her türlü yeteneği ve gücü analiz edin ve bu güçlerin tamamını en üst düzeyde kullanıp kullanmadığınızı değerlendirin. Hiçbir şeyin sınırlayıcı olmadığını düşünmeyin. Neden mi? HaShem diyor ki, ismimi yüceltmek için yarattığım her şeyi ben yaptım. Yani her şey, her şey kullanılmalı, her şey HaShem'in ismini yüceltmek için kullanılabilir. Bazen bir kişi düşünüyor ki her şey kendi kişisel kaynaklarına bağlı. Oysa öyle değil. Gerçekte durum böyle değil. Aslında hiç de öyle değil. HaShem sadece cebinizde, banka hesabınızda veya zihninizde kaynaklar vermez. Bazen bağlantılarınızı, yaşadığınız yeri, arkadaşlarınızı, ailenizi, bunları da kaynak olarak verir. HaShem'in bize verdiği birçok şey var ama bunları Tora geldiğinde sahip olduklarımızın bir parçası olarak saymayız. Burada Kral Süleyman, yani Shlomo Hamelek bilgelikle konuşuyor, büyük bir bilgelikle. Elinden geleni yapabildiğin her şeyi yap. Etkin var, bunu kullan. Temasların var, bunları kullan. Neden? Çünkü tek pişmanlığın kullanmadığın, değerlendirmediğin şeyler olacak. İşte bu yüzden Reish Lakish, Talmud'da günlerinin sonuna geldiğinde geriye küçük bir sebzesi kaldığı için ağlıyordu. O küçük sebze için neden ağlıyorsunuz? Onu bile kullanmadığı için, onun potansiyelini, değerini anlamadığı için, onu değerlendirme fırsatını kaçırdığı için ağlıyordu. Hayır, anlamıyorsunuz. Tüm kaynaklarımı kullanmadım. Kaçırdım. Bunu kaçırdıysam belki başka bir fırsatı da kaçırmışımdır. Ve insanların fark etmediği şey tam olarak bu. Herkes her zaman evet bir kuzenim var ve bir arkadaşım var, şunu şunu diyor. Anlamıyorsunuz işte. Bir kişi kendisine sunulan tüm kaynakları en iyi şekilde kullanırsa dünyanın en meşgul ve en başarılı insanı olur. Dahası potansiyelini tam olarak gerçekleştirir.
Evet, çalışıyorlar. Fakat iki işleri var. Onların parayı getirip faturaları ödeyen, çalışanlara ve diğer şeylere ödeme yapan bir işi var. Ve sonra başka bir iş var. Nedir bu? HaShem'in, Tanrı'nın adını duyurmak. Peki iyi yaptıklarını nasıl biliyorlar? İyi yaptıklarını nasıl biliyorlar dersiniz? Eğer Tanrı'nın adını duyurmanın getirdiği bereketler de ilk işe yardımcı oluyorsa, ilk işe de yardımcı oluyorsa işte o zaman.